Kapıyı bir açar mısınız artık?
Kanka o sana gösteriyor.
Kapıyı açacaksınız mı?
Kapı niye açılmıyor?
Biri...
Açılmıyor ki, açamıyorum.
Ha oğlum kapı bozuldu lan.
<laughs> Arkadaşlar bakın.
Teoman.
Şu kapıyı bir açar mısınız?
Kanka açılmıyor.
Abi kapıyı açın! Are you here? Are you here?
Kapıyı tut, kapıyı açıldı açıldı kapıyı tut. Abi bura ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Kapıyı aç! Lan kapıyı! Lan yerde!
<laughs> Tamam burada değilmiş en azından. Bak yan tuvalette değil mi bak? Aa yan tuvalette Allah!
Orada orada soldaki. <laughs>
Allah!